Teşvik edildi konuştular. Tam tersine.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Erzincan Organize Bölgesi'nde tekstil fabrikasında çalışmaktayım. E, aşı programında sağ olsun sağlık personelleri ayağımıza kadar gelerek aşımızı gerçekleştirdiler. Bundan sonraki hayatımızda herkese maskesiz ve güzel, sağlıklı bir hayat diliyorum.
Resim aldın mı hiç? Resim almadım, alayım mı?
Arada arkadaşlar gidiyorlar, yönlendiriyorlar, gelen kaçmasın diye. Aşı olanlar imza da alıyorlar.
Erzincan Organize Bölge Sanayi içerisinde oluşturduğumuz mobil aşı istasyonu ile buradaki çalışanlarımızı aşılamayı amaçladık. iki bin iki yüz civarında Erzincan Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan e, vatandaşımız var. Bakanlığımızın tanımladığı öncelikli risk gruplarına göre tüm S S K'lı, e, S G K tüm işçilerimiz ve memurlarımız artı kırk yaşın üzerindeki tüm vatandaşlarımızın aşı tanımlanmasıyla birlikte bu hizmeti biz Organize Sanayi Bölgesi'nde kurduğumuz bu istasyonda sunma kararı aldık ve bugün itibariyle burada bu istasyonu konuşlandırdık. Buradaki sanayi bölgesinde çalışan Tüm personelimizle iletişim halindeyiz ve buraya personelimizi taşıyarak bugün burada aşılama e, bütün gün boyunca devam edeceğiz. Şu ana kadar e, belli bir sayıda aşılama yaptık. Buradan tüm vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Aşı hakkı tanımlanmış e, tüm vatandaşlarımızın e, ilimizdeki tüm birimlerdeki sağlık birimlerinin tümünde şu anda aşı yapacak konumdayız. Başvurmalarını ve aşılama e, haklarını bir an önce aşı yaparak bu hastalıktan korunmaları gerektiğinin altını çizmek istiyorum.